Arkadaşlar.
Let's go get him.
Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adam be. <clears throat> Birkaç gündür video gelmedi. Çünkü video atamıyordum. Neden de bilmiyorum. Telefon numarası falan istediler. Sonra sildim.
Let's go get him.
Neyse hadi başlayalım. Nipo. Lan yine kasmaya başladı ya. Ya ben her oyuna girdiğimde kasmak zorunda mı bu oyun? Anlamadım gitti oyun ya. Her oyuna girdiğimde kasıyor oyun. Senin ben üç kişi de aldılar arkadaşlar, evet. üç kişi de aldılar. Şimdi onların günlerini göstereceğim bak. üç kişinin ağzını burnunu ah kıramadım. Baba yemedi. Ah, adamın seksen altı canı var ama. Adam kaçtı gitti. Geri zekalı. Belki o da salak herhalde. Oy. Lan bizim El Primo da manyak zaten. O sesi duydunuz mu? Evet, şuradan aldık. Ve orada hepinizin anasını ağlatacağım. Ve yine arkadaşlar aynı. Bunlar zaten oynamayı bilmiyor. Sağa sola ateş ediyor. Ve bizim iş biter mi? Bitmez. Çünkü orada yer mi? Yemez. Ya ben sizi anlamıyorum ya. Nita mıdır nedir? Orman çocuğu ya. Kopya çekmişler sanki orman çocuğunu. Lan hayır. Evet arkadaşlar geberttik. Oh. Vallahi ya. Ay. Onu ben almak zorundayım abi ya. Yazdılar. Nipo Allah belanızı versin. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hayırdır oğlum sen de. Seni mi bekleyeceğim? Üç. Adam bizi keskin nişancı gibi avladı ya sen.
E tek atamadım
Tam attım. Tövbe yarabbim.
İki eksi.
Shelly mallık yaptı.
El Primo mu çıkarttın? Çok iyi.
Ah.
Abi efsanevi.
Ne efsane.
Bak efsanevi onda.
Ego.
Hı.
Baksana dokuz bin kupaya gelmiş arkadaşlar Ego.
Abi bir baksana, dur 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 dur. Abi e, profiline bak.
Ya dur. Dur. Tamam bakarım. Sen de bu benim telefonum değil mi? P S G Shelly gelecek ve Dynamite gelecek. Profile bakalım. Bu çocuk hayvan gibi kupa kasıyor yalnız ha.
sekiz bin. Emziz.
Emzi de aldı çocuğu.
Oha, Frank de çıkartmış.
Hiç Max'ı yok mu lan?
Çocuklar Piper da var.
Olabilir.
Pam da var. Pam.
Pam diyor ya.
Bibi de var. Bir bunda bir var.
Oğlum en çok şey Colt. Oğlum bu Colt'u çok seviyormuş lan. Az kalmış Max'ın.
Mimi lazım.
La Ersin videodayım salak. Yürü git Ersin ya, yürü git. Git. Aa doğru, tek hesaplaş.
Sen Frank çıkarttın.
Rengin sesi değil o salak. El Primo'nundu. El Primo. Aa bu El Primo da deli midir? Nedir? Ayı boğanların kavgası. Bana bak. Bana bak. Deli ediyorsun insanı. El Campeon. Bunu da aldım. Görenler sanki salak diyecek. Lan. Çaldı ya. Ben on yüklüyüm. Hayırdır. Eee... E, e, adam kaçıyor ya. Adam adamlık yapmıyor yalnız. Ben şuradakini bir alayım. Tamam mı? Sonra öbürkünü almaya gideyim. Bayatlamasın içecek. Haram olur belki. Evet şimdi de koşuyor El Primo. Ve dal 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 dal. Ve arkadaşlar rahat be. El Primo rahat. Ya rahat bir insan. İnsan da değil ki ayı boğan neredeyse. Kaç kişiyi dövdü lan? Evet. Ve elmas kapmacaya El Primo'yla giriyoruz.
Arkadaşlar bu kısa olacak. Çünkü bir saatim var. O yüzden A ki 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 ki. A ki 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 ki. Selamünaleyküm. Arkadan dolaşıp adamların aklını alırsam. Faç. Faç ya faç. Oğlum hayırdır lan, hepimiz ağır sikletiz. Aleyküm selam. Oğlum bunlar kamyonetçi gibi ezip ezip duruyorlar. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar yargı dağıtıyorum şu anda. Aa, ki, ki. Hepsini dövdüm. Hop yemezler adamım onları. Baba yer mi? Yemez. Aklından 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 al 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 döv. Lan hayırdır lan, kime şekil yapanız? El Primo. O o. Yıldız oyuncu benim arkadaşlar. Burada yıldız oyuncu benim. Dediğim gibi benim işte. Bunlar ezikler ya. Ve arkadaşlar bir videomuzun sonuna geleceğiz. Bir dakika bir dakika bir dakika. İlk önce kutu açılmadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.